Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Harun Taştan. Sizler için Hızlı ve Öfkeli birde oynayan aracı Türkiye'ye getirdim. Türkiye'de beş adet var bundan arkadaşlar ve en hızlısı bu. Bilin bakalım Hızlı ve Öfkeli birde bu araç hangi renkti ve kim sürüyordu? Onu yorumlara yazın arkadaşlar ve kim sürüyordu onu da yazın. Bir sonraki videomda o arkadaşı oynatacağım. Şimdi aracın sahibini çağırıyorum arkadaşlar. Yılmaz abi gelir misin? Abi hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk Harun'um. Sağ ol, sen nasılsın?
Allah razı olsun. Seni böyle alabilir miyim abi? Arkadaşlar şöyle gelsin abi. Hem de araba görünsün. Abi kendini tanıtır mısın?
Tabii ben Yılmaz. Yaklaşık herhalde iki bin ikiden bu yana modifiye araçlarla ilgileniyorum. Çok fazla arabam oldu. Ayrıca pistlere de çıkıyorum. Bir dönem rallicilik falan da yaptım. Ee, şimdiki arabam da bu. Senin için getirdik bu arabayı da.
Abi çok teşekkür ederim.
Özel olarak kıramadık seni. Her zamanki gibi.
Allah razı olsun. Peki ben sana bir şey soracağım abi.
Tabii.
Hem havada hızlısın hem karada, nasıl oluyor?
Çok güzel oluyor. Çok zevkli. Havada da uçmak güzel, yerde de uçmak güzel.
Hava mı güzel, yer mi?
Yer daha güzel. Havayı boş verin. Yer iyidir her zaman. <laughs> Ayak basıyoruz.
Havada en çok gördüğün hız nedir peki abi?
Havada en çok gördüğümüz hız dokuz yüz seksen kilometre sürat.
O kadar oluyor mu abi ya?
Oluyor oluyor. Gayet güzel gidiyor. Büyük uçaklarda güzel gidiyoruz. Bununla da gidiyoruz ama yani şimdi uçakları aratmıyoruz Harun, öyle deme şimdi.
En çok hangisi hoşuna gidiyor abi? Havada mı karada mı? Yer mi?
Tabii ki bu.
Yer mi?
Tabii ki bu.
Evet, benim için de öyle abi. Şimdi abi aracın logoları olmadığı için bu aracın markasını ve tanıtır mısın? Marka ve modeli tanıtır mısın?
Şimdi zaten en büyük, e, ilgiyi orada çekiyoruz. Çünkü kimse bu arabanın ne olduğunu tahmin edemiyor. Ama sen de en başta bahsettiğin üzere Hızlı ve Öfkeli izleyenlerin hepsi bu arabanın aslında ne olduğunu çok iyi biliyorlar. Normalde Mitsubishi Eclipse oluyor, Eagle Talon oluyor ama bizimkisi Eagle Talon. Ee, Eagle Talon adı altında getirmişler bu arabayı. Ama Mitsubishi Eclipse'e hiçbir farkı yok. Mitsubishi Eclipse de diyebilirsiniz, Eagle Talon da diyebilirsiniz.
Bundan Türkiye'de beş tane var. Ben yanlış mı biliyorum abi?
Kesinlikle doğru biliyorsun. Bizim araştırdığımız kadarıyla toplamda beş tane var. Benim bildiğim iki tanesi dört çeker, bir tanesi Antalya, bir tanesi de bizde. Ama bunun kadar dolu olanı var mı orasını bilmiyorum iş açıkçası söylemek gerekirse.
Bizimki bu şu an dört çarpı dört mü abi?
dört çarpı dört, diğerleri dört çarpı iki. Evet.
Peki bir şey soracağım abi. Bunda aktarma var mı?
Aktarma derken?
Bunda şimdi mesela Audi'lerde aktarma var ya, önden arkadan.
Yok, yüzde elli elli. Evo'lardaki sistemin aynısı var. Zaten üstünde de Evo motoru var. dört G altmış üç motoru var. dört çarpı dört sürekli yüzde elli elli aktarması var şu anda.
Kartepe'ye güzel çıkarım diyorsun yani.
Çok güzel çıkarım. Hiç acımam. <laughs>
O zaman bu kışın göreceğiz abi. İnşallah müsait olursan, havada olmazsan gideceğiz.
İnşallah. Bir de onu da çekeriz ayrıca. Güzel güzel videolarını.
Evet. Evet. Motorla ilgili ne yaptın peki aracı abi?
Şimdi şöyle söyleyeyim, ben bu arabayı Özgün'den aldım, bizim Şişko'dan sağ olsun. Ondan sonra çok gözüm vardı bu arabada. Kendisine de söylemiştim, sağ olsun benden önce davrandı. Arabayı tamamen Savaş abi yapmış. iki iki stroker kit var arabada. Egzantrik, piston, subap, yağ, şapka, ayarlı kasnaklar, her şey var arabada. Ben ekstra olarak twin plate koydum. Coilover koydum arabaya. Ondan short shift koydum. Bunları ekledim. Onunla birlikte daha da güzel oldu. Şu andaki verileri de yaklaşık olarak beş yüz elli civarı falan bir beygir üretiyor.
Kaç barda gidiyorsun şu an abi?
Şu an bir dört yürüyoruz.
Peki basınç açabilir misin bu arabayla?
Ee, niyetimiz iki bar açmak. Ee, onu da Özgün'ün ellerinden öper. Bu arada sevgilerimi sunuyorum kendisine. <laughs>
Ya peki sana bir şey soracağım abi.
Tabii ki.
Özgün abinin el atmadığı bir araba var mı abi?
He, bilmiyorum ki. Bunu ona sormak lazım. Var mı Özgün herhangi bir tane? Bilmiyorum. Sanırım kalmadı herhalde. Hepsini atıyor. Sağ olsun.
Bence de abi. Türkiye'de normal ya da hızlı arabaların hepsini el atmıştır bu adam.
Kesinlikle kabul ediyorum bunu.
Evet. Peki şimdi aracın motorunu görebilir miyiz abi?
Tabii ki hemen açalım.
Abi aracın motoru çok güzel duruyor.
Teşekkür ederim Harun'um. Savaş abin yaptı. Araba sağ olsun. otuz turbo koymuş. Ateşleme ünitesi var. Biz ekstradan bir tane H K S D L I ekledik ona. Ondan sonra e, ateşleme ünitesi daha güçlü bir ateşlememiz olsun diye yaptırmış sağ olsun.
O ne abi?
Ondan sonra onları falan ekledik. E, buradan biliyorsunuz zaten wastegate borumuz var, wastegate'imiz var. Aşağıya e, yüksek barlarda bırakması için.
Filtrenin yeri de çok güzel abi.
Ya anlatamam. Şuradan hemen göstereyim onu da. Şuradan güzel bir hava alıyor. Oradan gelen havayı filtrenin ucuna getirip oradan da turbonun soğumasını sağlıyoruz. Hemen şuradan.
Biz de farı keselim abi. Hava geçsin.
Ben de farı kestim abi onun için.
Ee, aslında bakarsan çok güzel bir yöntem far kesmek ama benim tamponum buna çok müsait olduğu için Savaş abi çok güzel de bir dizayn yapmış sağ olsun.
Tamam.
Ee, bu şekilde devam ediyoruz şu andaki duruma.
Seninki daha güzel bence.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ben farı kestim de benim bana uygun fardı abi.
Mersi.
Onun dışında bir şey yapamadım ben.
Vallahi ben bir şey söyleyeyim mi? Ben senin farı daha çok beğeniyorum. Çünkü direkt kafadan soğuk soğuk alıyor yani.
Allah razı olsun. Ben de senin arabayı çok beğeniyorum abi.
Ben de seni çok beğeniyorum. Ne yapayım bu işi?
Ben bu arabayı oyunda bile çok oynadım abi.
<laughs> Biliyorum, bilmez olur muyum?
Underground bir tane oyun vardı biliyor musun abi? Ben <laughs> o oyunda her gün bunu oynuyordum biliyor musun abi?
<laughs>
Rol, role çıktığım zaman bu arabayı alıyordum.
Vallahi insan insanlar da bunu gördüğü zaman böyle bir geliyor, duruyor.
Drift'te üç yüz elli Z'yi alıyordum.
Yani bilen kişi sayısı çok az ama abi bu Hızlı ve Öfkeli'deki araba mı diye soran çok kişi oldu sağ olsunlar.
Yorumlarda göreceğiz bakalım abi. Kaç arkadaşımız bu arabayı tanıyacak.
İnşallah yorumları çok inşallah neler oldu.
Abi o kadar trafikte geziyorum. Bu arabadan hiç görmedim. Türkiye'de beş tane olmasına rağmen.
Ya ben de hiç görmedim. Görmeyi çok isterim işin açıkçası söylemek gerekirse. İnşallah o beş tane de çıkartır, gerekli şekilde kullanır da biz de görürüz Harun ama ben de hiç görmüyorum. Ee, görenler de kendini şanslı hissetsinler biraz ya. Yani böyle bir arabanın Türkiye'de olması gerçekten büyük nimet.
Evet. Ben bunu yolda görsem aşık olurum abi. Peki seni yolda gördükleri zaman yoldaki arkadaşların tepkisi nasıl oluyor abi?
Ee, ilk başta camı açıp ilk önce alkışlıyorlar. Sonra da bas bas diyorlar. <laughs> Ondan sonra diyorum ki nereye basayım zaten yol yok falan diye. Ondan sonra biliyorsun ülkemizdeki trafik olayları çok fazla olduğu için. Ondan sonra sonra ikinci soruda abi markası ne <laughs> oluyor.
Peki bir şey soracağım. Demin buraya gelirken seni kim çevirdi abi?
Ee, sağ olsun çevirmedi. Yunus bir e, polis yanımızdan geçti. Dedim durayım mı dedim yok yok devam et sen de. Teşekkür ettim kendisine bu aradan da çok sağ olsunlar. Hoş bir şey de bulamazdı da yani çünkü bütün her şeyimiz tam, herhangi bir eksiğimiz gediğimiz de yok.
Çok
Sağ olsun ama teşekkür ettik kendisine buradan.
Allah razı olsun. Devletimize milletimize zarar vermesin abi.
Amin.
Allah onları başımızdan eksik etmesin.
Polislerimize de polislerimize de.
Ben polislerimizi seviyorum. İyi, iyisi de var, kötüsü de var abi.
Kesinlikle.
Biz de kendimizce haklıyız, onlar da kendince haklı.
Doğru.
Dış görselde ne yaptın peki abi?
Harun'um şimdi e, karbon kaputumuz var. E, şu andaki en çok ilgiyi zaten o çekiyor. Biliyorsun bu orijinal bir karbon kaput. Sonradan şey yapma bir şey değil. E, e, Evo kaputu değil bu.
Bu Evo kaputu mu peki abi?
Normal e, Mitsubishi Eclipse'in Eagle Talon'un e, kendisine ait bir tonu. E, modifiye edilmiş bir şey. Normalde buraların hepsi kapalı. Burada bir tane normalde tümseyi var. Onun dışında bunlar yapılmış. Özgün sağ olsun e, buraları karbon yaptırdı ve e, aynaları gördüğün üzere e, bunların hepsi orijinal karbon olarak yapıldı.
Uzaktan baktığım zaman kaput, Evo kaputu gibi duruyor çünkü abi. Çok anımsatıyor.
Evet, çok güzel duruyor değil mi?
Evet.
Ben de çok beğeniyorum. Arabayı çok agres- agresifleştiriyor işin açıkçası söylemek gerekirse.
Evet, sert duruyor abi.
Çok sert duruyor.
Arka görselde bir şey yaptın mı peki abi?
Arka görselde hiçbir şey yapmadık Harun. Ee, daha henüz. Ama şuraya e, bir şey yaptırmak istiyorum. Bu arka tarafı normalde M üç C S L'lerde bir tane ducktail var. Buraya böyle hafif şöyle yukarı doğru kaldıran. Onlardan yaptırmak istiyorum karbon olarak. Onu da işte Amerika'da buldum. Ee, siparişini geçip almak istiyorum. Ama onun dışında herhangi bir şey yok. Gördüğün gibi standart.
Uçuşların arasında havadan al- alıp getirseydin onu abi.
İnşallah onu da yapacağız işte. <laughs> Aileye söylüyorum Amerika'da, onlara getiriyorlar sağ olsunlar.
Bu konuda çok şanslısın yani abi.
Evet evet, çok şanslıyım bu konuda.
Araba...
Nazar değmesi falan. Vuralım.
Amin amin.
<laughs>
Abi arabanın arkası çok güzel duruyor ya. Yandan, arkadan, önden maşallah.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Allah nazarlardan saklasın. Kazasız belasız kullanmayı nasip etsin.
Amin amin. İnşallah e, daha güzelleri arkadaşlarım ve sizin olur. Kazasız belasız olsun, cezasız olsun herkese. Güzel günlerde.
Amin cümlemiz inşallah abi. Abi arabanın içinde görebilir miyiz?
Görürüz tabii ki. Şöyle açalım hemen arkadaşlar için.
Abi arabanın içi çok güzel. Hele koltukları var ya maşallah. Bittim bittim.
Bilerek değiştirmiyorum çünkü elektrikli koltuk işin açıkçası. Yani doksan altı model bir arabaya sağ olsun elektrikli koltuk koymuşlar. Özgün'den sağ olsun Sparco direksiyon aldım. Orijinal direksiyon evde. İşte bir tane double tape'imiz var. Double tape'imiz var. Onun dışında da zaten arabanın e, içerisi olarak çok güzel durduğu için elle, ellemedim işin açıkçası söylemek gerekirse. Şu anda bu şey bu haliyle benim çok hoşuma gidiyor.
Benim de hoşuma gidiyor. Kilometresi mil abi yalnız bu arabanın.
Evet, mil. Mil. En sevdiğimiz mil. Yanda oturanlar anlamıyor Harun, biliyor musun? Ne güzel yüzle gidiyorsun diyor.
Değil mi?
<laughs> Ondan dolayı güzel oluyor yani.
Abi kilo... Ben de ona bakıyorum şimdi abi. Allah Allah diyorum yüz altmış ibre gösterge var diyorum abi, o nasıl oluyor? Mersem milmiş.
Evet, mil. Tamam, yüz altmışla gidiyoruz işte canım. Bir şeyle gitmiyoruz yani.
Ben yanında oturduğum zaman sana soruyorum kaçta gidiyorsun? yüz.
<laughs> Aynen öyle.
Çok iyi abi ya. Abi ayaklarına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek Harun.
Beni kırmayıp geldiğin için.
Sana can feda biliyorsun her zaman. yedi yirmi dört ne zaman istersen araba hazır.
Allah Allah razı olsun abi. Şimdi bu aracı yolda görebilir miyiz peki abi?
Tabii tabii, ne demek. Çıkar şimdi gösteririz nasıl gidiyor, nedir ne değildir. Bir de yolda bakarız.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.